Herkese merhaba, Erdem Baş ben. Yeni yılın ilk videosundan merhaba. Bugün size değişik bir video, daha doğrusu bu yılın ilk videosuna değişik bir video ile başlamak istedim. Şöyle ki efendim, malum iki sene olunca burada artık biz de her göçmen gibi, her Türk gibi kendi evimize, işte mortgage'da bir ev alalım, kendi evimize geçelim, kira ödemeyelim gibi bir derdimiz oluştu. Dolayısıyla çokça böyle yakın zamanda böyle Amerika'da emlak fiyatları nasıldır, emlak nasıl alınır, e, kredi nasıl kullanılır, mortgage nasıl kullanılır, işte faizler nedir, hangi bölge değerlidir, evlerin işte içi nasıldır, işte siteler nedir, ne değildir falan filan böyle araştırmaya başladık. Araştırdıkça gördük ki aslında yatırım imkanı da çok fazla. Ee, kendimize ev bakarken bir taraftan da böyle işte insanlarla, Türkiye'deki insanlarla da böyle istişare ediyoruz, konuşuyoruz arkadaşlarımızla, ailemizle falan filan. Aslında şunu fark ettim ki Amerika'da emlak konusunda ciddi yatırım imkanları da var. Bununla ilgili bir örnek dediler ki tabii insanlar e, şey de soruyorlar böyle, nasıl evler, nasıl işte etraf nasıl bilmem ne falan filan. Dedim ki o zaman ben bir tane video çekeyim, bu videoyu da koyayım YouTube'a. Hem eşim, dostum, akrabam izlesin, hem de belki de e, yatırım yapmak isteyen insanlara bir fikir olur. E, bu konuda da belki yardımcı oluruz. Çünkü videonun sonunda sizi birisiyle tanıştıracağım. E, evet, evimiz bu. Ee, yukarıda bir daha şey var, bir odası var. Aşağıda da yaklaşık üç tane odası var. Arka tarafta bahçesi var. Evin girişi de bu. Ee, şimdi şurası daha örnek daire olduğu için şu gördüğünüz gri kapı, gri mi bej mi? Bej deniyor değil mi ona? Ee, şu karşımızdaki şu kapı aslında buraya yolu e, daha sonra düzeltecekler. Buraya driveway yapacaklar. Yani e, araba yolu yapacaklar. Ee, ve burası garaj, kapalı garaj. Kapalı garajdan evin içine girebiliyorsunuz. Evinizi sizi bu şekilde karşılıyor. Evet, ev bu şekilde karşılıyor, göstereyim. Tamam mı? Evet, evinizin girişi bu. Şimdi girelim içeriye. Eve girdiğim zaman hemen şöyle bir ofis alanı yapmışlar. Genelde böyle, bu arada Atlanta'da çok fazla yazılımcı falan var. Evden, yani evden işini halleden çok fazla insan var. E, home office çalışan çok insan var. Belki de onun için dizayn etmişler. Bu şekilde böyle bir ofis e, bölümü yapmışlar eve girişte. Evet, giriş kapısının yanında hemen bir tane oda karşılıyor. Belki çocuklar için olabilir burası. Burada bir oda var. Böyle iki kişilik bir yatak atmışlar. E, oda çok büyük bir oda değil ama e, güzel. Şimdi burası Hemen açıyorum, gösteriyorum. Burası e, Amerika'da dolap diye bir şey yok. Biz hani bu gardıroplar kullanırız ya, evimizde dolaplar koyarız. Amerika'da dolap diye bir şey yok. Genelde hep böyle kapalı klozet dedikleri e, şeyler var. Dolaplar var. Evin içinde kendi e, dolapları var. Hemen ortak burada yan tarafta da bir oda var. Bu odanın ikisinin kullanım alanına ait bir duş, bir tuvalet ve bir lavabo var. Yani iki odanın ortak alanı gibi düşünün. Bu arada selamlar. Evet, burada da bir tane e, gene oda var. Evet, girişte hemen kapıdan sağdan girdiğin zaman iki tane oda karşılıyor sizi. E, odanın diğer dolabı da burası. Burası, bu odanın dolabı biraz daha büyük sanki çünkü merdiven altına geliyor anladığım kadarıyla. Üst kat merdivenin altına geliyor. O yüzden biraz daha büyük bu. Evet. Şöyle görün. Aynen. Şimdi kapıdan girdik. Hemen sağımızda iki tane oda vardı. Çalışma ofisi vardı. Burası merdivenle üst kata çıkılan yer. Burası da salonumuz bizim. Ee, arka bahçeye bakan salonumuz. Ee, bu şekilde işte ortada bir şömine var. Ee, bu şekilde dizayn etmişler. Bir üçlü koltuk koymuşlar. İki tane tekli orta sehpası var. Ee, güzel döşemişler. İç mimar güzel çalışmış. Ve karşılıklı dolaplar var. Genelde burada televizyonları böyle şöminenin üzerine koyuyorlar. Bana biraz garip geliyor. Ee, böyle kafayı kaldırarak tepede, yani televizyonları genelde tepeye kuruyorlar. Ee, evet, bu şekilde. Şimdi mutfağa doğru dönüyorum. Burası Amerikan açık mutfak. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir açık mutfağı var. Ee, burası yemek bölümü. Yemek masasını atmışlar. Yemek alanı gibi. Burası da bahçeye çıkan yer. Bahçesi çok güzel. Ee, odayı göstermeden size bahçeyi hemen göstereyim. Kopuk olmasın. Evet. Şöyle çok güzel bir bahçesi var. Buraya barbeküsünü falan koymuş. Böyle bir bar yapmış. Masayı koymuş. Havuz yok. Buranın sitenin ortak havuzu olacağı için evlerde genelde havuz olmuyor. Ee, burasını da böyle herhalde ısıtmak için bir şey yapmışlar. Ee, bahçesi de bu. Bahçe alanı bu. Çok güzel. Evet. Şimdi tekrar devam edelim. Bizden başka gezenler de var. Ee, evet. Giriyorum. Tekrar. Şimdi mutfak bölümü burası. Mutfaktan sonra dolaplar falan çok güzel tabii. Bu seçeneğe bağlı olarak değişiyormuş. Siz belirliyorsunuz mutfakların, ee, kabinetlerin, yani şeylerin, mutfak dolaplarının seçeneklerini. Genelde böyle evin içinde işte şey de oluyor. Ankastresi de oluyor. Ankastre mi deniyor? Evet. Fırını bu taraftaymış. Dolaplar büyük, yüksek. Şimdi buradan tek bir labirent gibi. Burası da her mutfakta olan gene şey, ee, böyle bir dolap. İşte burada bakliyatınızı, kiler, kiler diyebiliriz. Bakliyatlar, işte konserveler, işte ne bileyim sebze, meyve bilmem ne oraya koyabileceğiniz bir yer. Hemen mutfağın dibinde. Evet, tekrar başa döndüm.
Evet, bu bizim giriş karşılayan yer. Burada da bir tane tuvalet var. Evet, yani alt katta bir tane tuvalet var. Hmm, belki misafirler için olabilir. Ee, burası garaja giden yer. Ama bundan önce de bir tane burada gene e, garajdan çıktığınız zaman hemen böyle bir dolap karşılıyor. Belki elbiseleri elbiseleri asmak için. Ondan sonra garajı da hemen göstereyim. Dışarıdan gösterdiğim garaj bu şekilde. Evet. Burası kapalı garaj. İki arabalık böyle bir yer. Hemen hemen her evde var. Bunlara single house deniyor. Böyle de bir vestiyer yapmışlar buraya. Ha, vestiyer işini gördüm. Buraya da bir vestiyer yapmışlar. Şimdi yatak odasına doğru gidiyoruz. Daha doğrusu mutfağın içinden geçerek. Evet. Ee, şimdi genelde evlerin üst katlarında oluyor ama bu evdeki odalar hep altta olduğu için buraya böyle bir laundry yapmışlar. Ee, genelde böyle işte banyodan hariç mutlaka bir oda oluyor. İşte kurutma makinesinin, yani kurutma makinesi mutlaka oluyor. Bir de e, çamaşır makinesi oluyor. E, gene aynı şekilde böyle deterjanları falan koymak için böyle bir klozet var. E, dolaplar yapmışlar. E, buradan yatak odasına doğru gideceğiz. E, burası ebeveyn yatak odasının e, şeyi, giyinme odası. Burası ayrıca bir giyinme odası. Gördüğünüz gibi böyle dolaplardan oluşan kocaman bayağı oda yani burası. Yani bayağı oda. Sadece giyinme odası yaptıkları bir yer. Dediğim gibi her ebeveyn odasında mutlaka böyle bir dolap, giyinme odası ekstradan oluyor. Buradan e, şeyden geçiyoruz. Banyoya giriyoruz. Evet, burası banyosu. Genelde evlerde hep iki tane şey oluyor, lavabo oluyor. Yani tek lavabo olmuyor böyle. Bir tane ve bir tane daha. Ortada böyle bir küvet var. Duşakabini var. Duşakabini de bayağı büyükmüş. Ee, yine bu şekilde burada da bir tane küçük tuvaleti var. Evet. Yani demin aşağıda bir tane vardı. Burası ikinci. Bir tane de ortak alan var. Bir tane de yukarıda var. Bu, bu, bu evde dört tane e, tuvalet var. Öyle diyeyim size. Burası da yatak odası. Ebeveyn yatak odası. Bahçeye bakıyor ve gördüğünüz gibi buradan direkt salona giriyorsunuz. Biraz karışık mı anlattım bilmiyorum ama ev güzel döşenmiş iç mimar tarafından. Şimdi size üst katı gezdireceğim. Evet. Şimdi üst kata doğru çıkabiliriz. Genelde e, evlerde böyle alt katta aslında şey oluyor. Bir oda oluyor ve salon oluyor. Hey. E, ve şey bu, bu evin mimarisi dolayısıyla sadece bir tane oda var. E, bizden başka bakanlar da vardı. Böyle merdivenden çıktığınız zaman hemen böyle bir oturma grubu gibi bir şey yapmışlar. Televizyon koymuşlar. Böyle bir boş alanı değerlendirmişler. Gördüğünüz gibi şeyler de var. Yan tarafa da bakıyor ev.
Pencereler büyük. Evet. Yani burası salondan, aşağıdaki salondan bağımsız. Tekrar böyle televizyon, belki sinema odası yapabileceğiniz, film odası yapabileceğiniz bir yer. Şurası banyosu, tuvaleti. Hemen ışığı açayım, göstereyim. Evet, burada da bir banyo tuvalet var. Lavabo var. Bu soğutmaların falan olduğu, yani bütün bu e, sistemin, evin ısıtma sisteminin olduğu bir oda. Kullanılmayan bir oda, içerisi ahşap zaten. Makinaların falan bulunduğu bir yer. Burada aynı şekilde gene bir klozet var. Böyle yapmışlar. Hani değerlendirmek için. Buraya girdiğiniz zaman burada da büyük bir oda var. Tek kişilik bir oda, yani böyle şey, tek oda var üst katta. Gene aynı şekilde orası da giyinme odası. Yani dolabı. Dolap olarak kullanabileceğiniz bir yer. Evet. Gördüğünüz gibi üst katta bir tane, alt katta ebeveyn banyosunda bir tane, salonda bir tane, iki tane odanın ortasında bir tane olmak üzere dört tane tuvalet var. Üç tane banyosu var. Yani bir banyo burada, ebeveyn banyosu iki, üç, üç banyo, dört tuvalet var yani. Böyle bir ev. Evet. Şimdi size bu eve nasıl sahip oluruz, nasıl yaparız onu anlatmak için sizi birisiyle tanıştıracağım. Evet, yanında Fatih var. Fatih benim öğrencim. Aynı zamanda e, bu evime bakarken bana yardımcı oldu ve e, beraber partner olmaya karar verdik. E, Fatih aslında emlakçı.
Evet.
E, burada üniversiteyi, üniversitesini bitirdikten sonra emlak sektörüne giriyor ve e, bu işe yoğunlaşıyor.
Hı hı.
E, ve çok da başarılı. Tabii dili de olduğu için, İngilizcesi de iyi olduğu için.
Teşekkür ederim.
Fatih, şimdi evi gezdim. Daha doğrusu e, bizi izleyenlere evi de gezdirdim. Ev çok güzel.
Çok güzel. Hı hı.
E, şimdi biz de malum ev bakıyoruz ya. Bu eve sahip olmak için, yani bu evin ederi ne kadar? Heh, önce onunla başlayalım.
Hı hı.
Bu evin fiyatı ne kadar?
Tabii tabii. Evet. Öncelikle şuradan başlayayım. Bugün Toll Brothers firmasının inşa ettiği bir inşaatı geziyoruz.
Evet.
Toll Brothers biraz daha lüks, üst e, kıdem evler yapan bir inşaat firması. E, Bunlar yani normalde göreceğiniz evlerin bir tık üstünde olacak fiyatlar.
Evet.
Ama şehrin biraz dışında olduğumuz için bu evler altı yüz yirmi binden başlıyor.
Başlıyor.
altı yüz yirmi bin dolardan başlayan planları var bu sitede. İçinde bulunduğumuz ev biraz upgraded bir ev. Yani premiumları var. Ee, bu evde yedi yüz yirmi binden başlıyor.
yedi yüz, yedi yüz yirmi bin ama bu tabii lüks bir ev.
Evet, evet.
Daha böyle e, makul evler de var aslında fiyat olarak.
Çok, tabii tabii tabii.
dört yüze beş yüze evler var.
dört yüze beş yüze var. Yani şöyle Atlanta'da yatırımcılarımız da buralarda ev bakıyor. Onlara iki yüz bin dolardan başlayan um, fiyatlar verebiliyoruz yani. Şehrin biraz dışındaki evler iki yüz binden başlıyor.
üç yüz bine, dört yüz bine, beş yüz bine çokça ev var. Bazı bölgelerde mevcut. Bu tabii biraz daha lükse kaçıyor. Daha çok primary residence dediğimiz, yani buraya oturmak için gelen insanlar e, bu evle ilgileniyor.
Hmm. Peki yani bu evin kirası falan ne kadardı biliyor musun? Bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. E, demin satış elemanıyla konuştum. O da eğer varsa da bir kirada biri söylemedi. Ama benim tahminim üç bin üç bin beş yüz arası, üç bin beş yüz dört bin diyeyim. üç bin beş yüz dört bin arası bir kira verir buna.
dört bin vardır. Düşünüyorlar.
Evet.
Şimdi bu evi mesela atıyorum bu ev yedi yüz bin dolar dedik. Bu evi Amerika, e, Türkiye'de yaşayan birisi nasıl alır?
Evet. Eğer Amerika'yı takip ediyorsa takipçilerimiz şunu bilecektir yani. Burada Amerika devleti sizin parayı cebinizde tutmanızı pek istemez.
Evet.
Ve sizi borca bağlar. Ben arabamı da borçla aldım, evimi de borçla aldım. Yani sürekli e, aylık ödemem gereken kiralar var, mortgage'lar var. Eve de böylelikle sahip olabiliyorsunuz. Amerika insanları ev sahibi yapmaya çalışıyor. Yani Amerika'nın yüzde altmış beşi bir ev sahibi, yaşadığı evin sahibi konumunda.
Hı hı.
E, tamamen ödemiş değil evi ama evin bir kısmını artık yeni başlamış olabilir, ilerisinde olabilir o sürecin. E, evin bir kısmına kendi sahip ama kiracı değil. Yani ödediği para aylık e, kendi evine gidiyor gibi. Um, ve bu sistemle, mortgage sistemiyle burada ev alabiliyorsunuz. Şöyle Erdem abinin dediği gibi, um, Erdem abi buranın residence olduğu için yüzde üç ile beş ile böyle daha mı rahat?
Dur. Şöyle geç, elim ağrıdı ha. Evet.
yüzde üç ya da beş gibi farklı programlar var. Bu kadar down payment, peşinat koyarak ev alabiliyor. Türkiye'deki yatırımcılarsa yüzde yirmi beş ile kırk arası bir miktar yatırmak zorunda. O da onların işte kredi doküman geçmişine, ondan sonra yaptıkları işlere, buradaki
Türkiye'deki geçmişleri, Türkiye'deki kredi notlarının güzel olması, temiz olması, kre-, kre-, kredi libili, kredi, neyse, he, söyleyemedim.
kredibilite. Hı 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 hı.
Ee, onların iyi olması burada fayda sağlıyor mu?
Ya bir etkisi olur tabii.
Ha, bankalardan aldıkları için.
Kesinlikle, aynen. Ya her türlü ev alınır ama böyle yüzde yirminin altında mortgage bulmak imkansız gibi bir şey yurt dışındaki yatırımcılar için.
Tabii.
yüzde yirmi beş e, tab, taban mı oluyor? En alt fiyat düşünebiliriz.
Evet.
yüzde yirmi beşin üstünde yüzde kırka kadar değişiyor o oran. Ama evin kesinlikle tamamını vermek zorunda değilsiniz fiyatının.
Hı hı.
Yani böyle bir peşinat yatırdıktan sonra hı hı.
Yani ben tamam şöyle diyeyim kabaca şey yapmak için söylüyorum. Bu evin fiyatı yedi yüz bin dolar.
Hı hı.
Ben iki yüz bin dolar versem Türkiye'den, beş, iki yüz bin dolar versem bu evi alabilirim.
Türkiye'den hı hı. iki yüz iki yüz elli bin arası hı hı.
Yani beş yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz elli bin versem işte dört yüz, dört yüz elli bin dolar baş, borçlanarak, dört yüz elli bin dolar borçlanarak bu evi alabilirim.
Alabilirsiniz.
Ee, buraya bir tane kiracı koyarım. üç bine dört bine bir kiracı koyarım.
Koyarsınız. Hı hı.
Mortgage'ını da kiracıya ödetirim.
Kesinlikle.
Yani Türkiye'de iki yüz bin doların fiyatı ne yapıyor? iki yüz elli bin dolar ne yapıyor? yedi buçuk milyon falan yapıyor.
Al, evet, altı yedi.
yedi buçuk milyona e, Türkiye'de İstanbul'dan iyi bir semtten, iyi bir ilçeden ev alamazsın.
Kes, ya onu evet Türkiye'yi sen daha iyi biliyorsun.
Yani böyle bir evi zaten alamazsın.
Böyle evet evlerin öyle olmadığını söylüyorlar, biz duyuyoruz.
Yani.
Şöyle diyeyim, yani burası mesela yatırım fırsatı için çok güzel bir örnek değil bu ev. Ama çok iyi yatırım fırsatları var. Mesela üç yüz bine dört yüz bine evler var.
Bunları kiraya verebiliyoruz aldıktan sonra o kiralama işlemiyle o yönetim süreciyle de biz ilgileniyoruz. Evi aldınız yüzde yirmi beş peşinatla, içine kiracıyı koydunuz. O kiracı down payment'ını ödüyor aslında.
Güzel.
Yani aylık sizin ödemeniz miktarı kiracı ödemiş oluyor. Ve siz de birkaç yıl geçtikten sonra bu evin sahibi oluyorsunuz. Yani peşinat yatırdıktan sonra çok da büyük bir ücret ödemeden o ev aslında sizin olmuş oluyor birkaç seneye.
Hmm.
Burada tabii ödemeniz gereken yıllık masraflar var. Vergisi var, işte site yönetim masrafı var. Ama onlar da her ev sahibinin ödemesi gereken masraflar.
Anladım. Şimdi şöyle, e, ben mesela şunu da soruyorum.
Hı hı. Yanlış yere bakmıyorum değil mi?
<laughs> Yok yok.
<laughs> Sanki.
Ben söylüyorum şimdi mesela yani adam diyor ki ben tamam Türkiye'den alıyorum bu evi de kardeşim dünyanın bir ucu, okyanusun ötesi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben bu evi nasıl kiralarım, nasıl kiraya veririm, nasıl işte insan yani takip edebilirim, kiracıyla nasıl uğraşayım kardeşim, ne, ne anlarım, dilim yok, yabancı dilim yok, İngilizcem yok, Amerikalıyla nasıl uğraşırım ben dediği anda ne yapıyoruz?
Evet. Evet.
Sen devreye giriyorsun.
Çok güzel. İşte orada biz devreye giriyoruz.
Güzel.
Ben aslında burada bu işi yapıyorum daha çok. Yani primary residence dediğimiz insanların alıp oturmak için yaşadığı evlerin yanı sıra yatırım evleri alıyorum. Uzmanlığım daha çok bu yönde. Ne yapıyorum? Mesela evi aldık. Dediği gibi Erdem abinin önce bir mortgage çıkardık.
Tamam.
Bir peşinat ödedik. Mortgage'ları hallettik. Bankalarla konuştuk. Ön işlemleri yaptık. İmzaları attık. Ev sizin oldu. Ondan sonraki bütün süreçlerde işte kiracı bulunması, evin maintenance'ları, bakım ihtiyaçları, işte yıllık vergi ödemeleri, şirketini aldıysak şirketin e, mali durumları, hepsiyle biz ilgileniyoruz.
Tamam.
Tabii her şey sizin adınıza, her şey çok şeffaf. Biz sadece size destek oluyoruz. Bilgi paylaşıyoruz, danışmanlık veriyoruz. Ama sürecin başından sonuna her şeyi beraber yapmış oluyoruz.
Şimdi dört yüz bin dolarlık bir ev.
Evet.
Buna ben e, yüz elli bin dolar para verirsem iki yüz elli bin dolar borçlandım.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra e, evi aldım.
Hı hı.
Eve sen kiracı koydun bir tane.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
E, oradaki fiyatlar da mesela iki bin beş yüz civarında falan zannedersem.
O civarda. Evet, evet. Kiralar o civarda.
iki bin beş iki bin altı yüz, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz.
iki bin altı yüz, iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz. Hı hı.
Ne yapar yılda? otuz otuz iki bin dolar bir para yapar. otuz iki bin dolar bir para.
Evet, evet. Hı hı.
Bunun vergisini çıkartıyoruz.
Hı hı.
Ee, bu sitenin giderleri var. İşte bu H O, H O A dedikleri e, site masrafları, evin bakımı, bilmem ne, işte, işte düzenleme falan filan gibi şeyler.
Hı hı. H O A, hı hı. Site yönetimi. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aylık yüz dolar, elli dolar, iki yüz dolar.
Ee, orada iki yüz elli dolar biraz daha fazla. Normalde de yüz elli iki yüz arası oluyor townhouse'larda.
iki yüz dolar.
Hı hı.
E, yıllık onu çıkardın üç bin dolarını.
Evet.
Ondan sonra e, sen bundan dolayı bir ilgilendiğin bir yani ilgilendiğin için, kiracıyla ilgilendiğin için bir kira gibi bir şey alıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, ya çok ben ufak bir ücret alıyorum.
Ha.
yüzde beş, yüzde sekiz gibi.
Gibi bir şey alıyorsun.
Um, aynen.
Onları çıktığın zaman sana kalıyor işte yirmi küsür bin dolar, yirmi iki bin, yirmi beş bin gibi bir para kalıyor.
Aynen öyle. yirmi bir yirmi iki bin kalıyor. Hı hı.
O da aylık işte iki bin dolara denk geliyor aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
iki bin dolara denk geliyor. Sen yüz elli bin dolar ödedin. iki yüz elli bin dolar borçlandın. Onun aylık bir mortgage'ı var.
Hı hı.
Atıyorum iki bin beş yüz ya da iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, belki iki bin, bilmiyorum mortgage'ın fiyatına göre.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
iki bin kirayı oraya veriyorsun. Vergileri, algıları bilmem neleri çıktıktan sonra, masrafları çıktıktan sonra iki bini sen oraya veriyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra belki cebinden iki yüz üç yüz koyuyorsun ya da belki de koymuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Down payment'ına göre, yani başta ödediğin e, yüz elli değil de peşinata göre yüz elli değil de iki yüz ödersen ödeki cebinden koymuyorsun mortgage'a.
Hı hı. Peşinata göre. Hı hı. Hı hı. Evet. Aynen, aynen. Aynen öyle.
Günün sonunda e, hem evinin değeri artmış oluyor hem de e, nasıl özetliyorum, güzel anlattım değil mi?
Hı hı. Çok güzel özetledin abi gerçekten.
Hem evinin değeri artmış oluyor hem de e, şey yapıyorsun.
<laughs> Evet. Evet.
E, günün sonunda e, cebinden para çıkmadan ev sahibi olmuş oluyorsun.
Evet. Bu siteyi çok anlattığım için şöyle bir özet geçeyim. Aynı, Erdem abi rakamlar aynen dediğiniz gibi. Ya şöyle olmuş oluyor. on beş yılda ev kendini amorti ediyor. yüzde altı nokta altıya yakın bir e, R O I geri dönüş almış oluyorsunuz.
Evet.
Um, ve ev aslında bu Amerika'da yaklaşık on senede bir evler double yapar. Yani iki katına çıkar. Um, onu hesaplayınca aslında altı yedi sekiz senede belki um, yatırdığınız paranın fazlasını geri almış olacaksınız. Ee, burada bu townhouse'lardan bahsedeyim. O townhouse'ların yatırım e, olarak kullanılması çok daha e, ne diyeyim revaçta. Çünkü bakımı site yönetimi tarafından yapılıyor. Yani siz çok bir şeyle uğraşmıyorsunuz.
Hı hı.
Bu da Türkiye'de aynen aynen kendi single house'larda evin her şeyi size bakıyor ama townhouse'larda o site yönetimine ödediğiniz paradan dolayı e, bir yıllık, on yıllık öyle onların garanti kapsamları var ve çoğu şey o kapsam altında gerçekleşiyor.
Burada tabii bahçeyle mahçeyle sen uğraşıyorsun falan aslında.
Dolayısıyla hani ülke dışında yaşayan birileri için um, oradan kira getirisi almak çok daha kolay oluyor. Yönetim süreci çok daha basitleşiyor. Ya o çok güzel bir örnek çünkü yüzde mesela yirmi beş down payment verdiniz, kiracı mortgage'ı karşıladı. Yani siz down payment verdikten sonra bir eve sahip oluyorsunuz ve çok bir masraf ödemiyorsunuz ondan sonra. E, ve birkaç yıl sonra da bu ev sizin olmuş oluyor. Um, müthiş bir yatırım fırsatı gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor açıkçası.
Evet.
Valla biz de işte e, şey yaparken böyle e, kendimize ev al- nasıl ev alabiliriz diye düşünürken tabii araştıra araştıra senin de sayende sen de anlattıkça kafamızda bir sürü bir sürü böyle bir aydınlanma yaşadık.
Ne demek? Evet, evet.
Evet, bir sonraki videoda size Fatih ile beraber şeyi göstereceğim. Yani o e, townhouse'ları göstereceğim yatırımlık. Ama bunlar da yatırımlık. Dediğim gibi Türkiye'de böyle bir kredilerin artmasından dolayı e, fiyatlar arttığı için aslında hiç de bilinmeyen bir, e, Türkler tarafından çok fazla bilinmiyor. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş ile kırk arasında bir e, peşinat ödeyerek geri kalanını Amerikan sisteminden faydalanarak, e, kredi kullanarak evinizi alabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bununla ilgili olarak yardımcı e, olmak isterim size. Onun için de bu videonun altına bir tane mail adresi koyacağım. O mail adresine yazarsanız sizi e, hem Fatih'e yönlendiririm hem ben yardımcı olmaya çalışırım. E, durum odur yani. Kendinize iyi bakın. Bu videonun sonuna geldik. Biraz uzun oldu. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Hoş kalın, hoşça kalın. Fatih, bir şey demek istiyor musun?
Ee, kendine çok iyi baksınlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.